En yiğit akıncıya, baş yücemize selam olsun. Bolu Dağı'nın bağrında sakladığı ey dik duruşlu, dağ yürekli sevgili. Sana selam var sana olan sevgimizin komşu olduğu gökyüzünden. Sana selam var hırs ile köpüren, intikam yeminleri eden denizden. Sana selam var senin gibi uzun, dalları nice, yaprakları bol olan ağaçlardan. Selam size akıncı, size selam iade. Doğruyu Allah bilir, bizce tamamdır vâde. Vâde, zaman, akrep, yelkovan. Ben dinlerken annemden en güzel kahramanlık masallarını ve sen yazarken en yiğit kahramanlıklarını bir hayli zaman önceydi. İsmin nakşoluyordu kulaklarıma. Nasıl bir nakış ki bu, nasıl bir sevgi ki sana, saatin içinde koşuşturan nice ayak sesleri, kopup giden nice takvim yapraklarına inat, eskimiyor ve pörsümüyordu. Çünkü sen eskitmiyordun zamanı. Zaman seninle yenileniyor, damarlarımıza yeni dava kanı pompalıyordun. Hayli zaman geçti seni ilk duyuşumdan bu vakte. Şimdi gencim, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştayım. Kapındayım. İnanıyoruz ki Fatih yüreklilerle fethine geleceğiz buranın. Bilgen demiyor mu? Fethine çık, iyi, güzel, sonsuzun. İyi sensin, güzel sen. Sonsuzluk davan, davamız. Geçen zaman bir şey almadı senden. Hainler öyle sandılar. Bilirim, içinde nice volkanlar, nice dağlar var. Dağlar yıkılmaz değil mi yiğidim? Yerinden bile oynatamazlar. Çünkü biz inanıyoruz ki Tur Dağı gibi senin de üzerinde Allah'ın nuru var. O nuru söndüremez işkenceler, prangalar. Ve biliyoruz ki Allah nurunu tamamlayacaktır. O tamamlanışa vesile olacaktır ellerin. Bizi de vesile kılsın o dağ yüreğin. Ve gün bugün doğumunun devriyesi. Taşlar engel değil bağlarımıza şu duvarlar. Yanındayız. Ve yemin olsun ki hep yanında kalacağız. Bir dahaki doğum gününü yeni dünya düzeni baş yüceliğimizde idrak etmek inancıyla. Seni seviyoruz. Kutlu olsun doğumun.